Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte 9 bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Başlarken sizlere katakomptan elde ettiğim bilezikleri göstereyim arkadaşlar. Artık kolyeler var. Bir tane de titan kalkan çıkmıştı. Bunu 4'e kadar basıp 14.400'den attım. Gerçekten hani katakompun iyi kötü hani bize tur başı 30-40 M gibi bir getirisi var. Eldeki ufak çaplı itemlerle bir 7 won'a yakın arkadaşlar para topladım. Bu paramızla da 2 tane hepsi yeşim alacağım. İnşallah kendi yeşimimizi kendimiz halledebiliriz. Bunu alabiliyor muyuz hocam? Aldık mı? Almışız. Tamam. Bir tane daha alalım hemen. 3 won 15 M'den. Kurdun hikayesini bilir misiniz? <laughs> Kurda sormuşlar neden ensen kalın diye. Kurt da demiş ki
Seni hiç alakadar etmez.
kendi işimi kendim hallederim.
Tabii efendim.
Daha kurt olamamışız anlaşılan. Madem sıfırı tükettik, şimdi bir şansımızı denemek için zümrüt küpü alacağım arkadaşlar. Artı sıfırları 70-75 M falandı. Artı 3'ünü 65 M'e buldum burada. Bunu alalım. Elimizde zaten kar tanesi eventinden gelen bir sürü kutsama kağıdı var arkadaşlar. Bağlı olanlardan biliyorsunuz. Hatta 200'den fazla olabilir.
12 o'clock midnight.
170 civarı kutsama kağıdı vardı arkadaşlar. Son hareketi par şöyle yaparak 8 yaptık. Kutsama kağıtlarını da işte para karşılığında almış olsaydık 2 won falan harcamış olacaktık. Yine 1 won karımız olacaktı ama bu şekilde net 3 won falan karımız var. Bunu da pazara atalım abi serisinden. Bünyamin Reis'ten bizlere bir silah fişi donate'i geldi arkadaşlar. 3 Efsun. Ya bunda en azından bir 3-4 won ederi vardır. En azından bir Efso eşim almış oluruz pazardan ki satarsak bunu. Normalde kabul etmeyecektim. Çok ısrar ettim.
Tabii canım.
Teşekkür ederiz. Bizim videoyu izledikten sonra biraz üzülmüş. Ama yapacak bir şey yok. Reis'e de buradan selamlar, sevgiler. Kalp atacaktım. Bomba atıyoruz oğlum bir dakika.
Ne oluyor anasını satayım?
Bizim zümrüt küpe satılmış arkadaşlar 4 won'dan. Ben bir tane daha Efso yeşim çektim geldim. Hadi oğlum be. Hadi be simyacım. Kırma bizi. Yap şovunu. Adamsın lan sen.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Efsun gelmese de okeyim ben. Çift EP üretimi gelmiş lan. Ah be simyacım, bir de EP absorbe versen şunu var ya, çok güzel olacaktı. Hatta silah fişine bir 10 M'lik Efsun değiştirme atalım. Ulan cepte para yok, 10 M yok, neyse. Biraz atalım arkadaşlar, bir 8-9 M'lik falan. Bir 3-5 M'lik çektim arkadaşlar. Şöyle doğrusunu atalım. 10 delici 10 kritik geldi.
Oğlum bu para eder mi lan acaba? Değeri arttı gibi sanki şu an.
Oo, çok kritik.
Silah fişimiz 6 won'dan, simyamız 10 won'dan. Bir tane de burada altın otumuz vardı. Bu da yine tombaladan gelmişti arkadaşlar. Bu şekilde pazarımızı açmış olalım bakalım.
Gel buraya, gel gel.
Elimde bir tane arkadaşlar okey turundan gelen, hatta o 510 puanla gelen altın okeyim vardı. Bunu açtım. Kor destansı geldi şansıma. Hadi lan açayım dedim. Aslında pazara atıp satmam lazım. Para biriktiriyoruz biliyorsunuz. Destansımızı da uzatmadan açalım. Bu arada biraz işlenmemişim falan oldu. ETP görevlerini tamamladım yan hesapların. Hadi oğlum be, inşallah EPSO grubunda bir şey istiyorum senden. Ya Allah ya Bismillah. EPSO gelmedin mi? Antikamız var mıdır? Antika da yok. Ne gelmiş? Ender Yakut.
Anlıyorum.
Elmaslardan epey bir attık. Yakutlardan da bir ender daha aldım arkadaşlar. Şöyle vurduk. Adamsın be. Süper. Bu da altyapıda kalsın. 12'den de üst üste 2 tane ender aldık. Çok geçtin, yandın. Tamam bunu ver. Ya abicim geçip geçip şurada yakıyorsun ya. Ben deli oluyorum ya.
Bizi bitirdin be.
75 küsür kutsama kağıdı vardı arkadaşlar. 79 taneydi sanırım. Yine dedim belki basabiliriz diye 7 olmuştu aslında. 8'de Harşo'ya denedim. Bu sefer başaramadık. Son kutsamamız ve tekrardan aldığımız gibi artı 3'e düştü. Başladığımız yere geri döndük.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Evet.
Yeni bir günden herkese selamlar. Ben dün gece kayıt dışı olarak bir onluk daha kutsama kağıdı aldım. Küpeyle uğraştım. Yani küpeyi yine de basamadık. Buna rağmen 18 won falan paramız vardı. Bayağı bir uğraştım. Şu zehrin artı 4 taşlarını takamadım yani. Bir 50 emlik taş yedi. Taşlarda 2.5 M falan. Kavramalar sadece bayağı bir artmış. 5M 700K'dan aldım bunu. Hadi oğlum geçmiş ol. Abi bu yoracak gibi sanki. Neyse ya, bu kavramayı sonra takarız. Zaten 500K'lık bir taş 6M olmuş. Yani sonra taksak bir şey olmaz. Zaten delici veriyordu. Önemli olan iki taşı taktık. Şimdi arkadaşlar pazardan bir atmalık mitsi yeşim aldım mat olandan. İki tane de ejderha alevimiz var ticaret olmayan. Bir deneyelim bakalım. İnşallah bakarsınız Efsun falan gelir şansımıza. Simyacı reisimizin yanına geldik. Reisim senden ricam. Geçen sefer yarım kalan bir işimiz vardı. Onu halletmeni istiyorum senden.
Tabii efendim.
Burada hangisine tıklayacağız? Bonus değişimi mi olması lazım? Bonus dönüşümü galiba, aynen bu arkadaşlar. Buradan hemen Mitsi yeşimimizi atıyoruz. Zaten iki tane istiyor. Zıbam diye vurdum. Alttan bakıyoruz. Ejderha bonus değiştirildi dedi. Bir tane alev aldı lan. Bir tane mi değiştiriyormuş?
Ne bekliyordun?
İyi, işimize gelir. Ben iki tane diye hatırlıyordum. Parlağa galiba iki tane istiyor. Şöyle bir bakayım. Ne oldu abi, bizim Efsunları da almışsın be reisim.
Vah! Dolandırıldım la!
Reis Efsunları da almışsın, Efsunları da. Hayda. Tekrar vurdum. Değiştirildi dedi.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Vallahi hesabımızın <laughs> maşallahı var. 11, 11K yüzde falan gayet rahat bir şekilde kestik. Sadece zehir ve kanamayı güzel ayarlamanız lazım. Yoksa diğer türlü bayağı sancılı bir kesim oluyor, onu da söyleyeyim. Şimdi aradan epey bir vakit geçti arkadaşlar. Saatte şu an herhalde 2'yi geçmiş olması lazım. 2.30'a geliyordu en son. Toplamda tam 5 tur Razador döndüm ve bu 5 tur içerisinde 46 tane sandık elde ettim. <laughs> Normalde kolay kolay bu sandıkları pazara atan biri değilim ki şu piyasaya hayatta atmam 5-600'e falan. Mecburen biraz dişimizi sıkıp turlarımızı döndük. Hatta ilk iki turumuzdan 8'er sandık, diğer 3 turdan 10'ar sandık attı firesiz. Vallahi bayağı mutlu oldum, hatta parçalar falan da düştü.
Sırıyor.
Yeni bir günden daha herkese selamlar arkadaşlar. Dün gece deniz kızı sandığından tutun da Mitsimat Yeşim'e kadar hepsini satmışız. Hatta 5M50K'ya da Razador sandığı kurmuştu bir arkadaşımız. Dedik zaten 5-600'e sattık. 5M50K'yı da alalım, onları da satarız gibi düşündüm. Bunlardan da yine bayağı bir sattık ama kalanlar olmuş. Sabahta pazara baktığımda 5M'e düşmüştü sandık piyasası. Yani 5M'de satmanın bir mantığının olmadığının düşüncesindeyim. Bence zaten 6M'e bile ucuz bu sandık. Çünkü içerisinden ejderha alevi çıktığı zaman 1.5 won ediyor. Pet kitabı sandığı 1 won'da en son. Gerçekten değerli ürünler atıyor. Yumurtasından tutun geçiş biletine kadar hepsi değerli ürünler. Ama bize şu an hiçbir şey çıkmıyor gibi. Kankam o kadar medettik şu sandığı yani.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Bir şeyler ver yani, anladın mı? Bir şeyler ver diyelim ki. Açın diyelim abi, bu sandıkları satmayın diyelim ama çıkmadığı zamanda da işte böyle hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane titan var sadece. O da 5-10 M falan herhalde. Her ne kadar tombala ağırlık vermiş olmasam da ara ara bana böyle aytaşları falan çıkabiliyor arkadaşlar. Toplamda da 2 tane aytaş çıktı. Yani çok fazla marka harcamamıştım açıkçası. Yine çıkan süs taşlarını şöyle bir araya getireceğim. Kar tanesi eventinden gelen de burada zihin taşlarımız var. Kaç tane? 235 tane varmış. Bu süs taşlarını da falan gayaya çevireceğim işte. Bir ayar çekeceğiz.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
ETP çarlarından sağdan soldan bir şekilde 21 won'u toparladım. Pazarda 21 won'a çift TP EP absorbe değil mi abi? 1 won uyguna atmış, hemen çekelim. Şöyle de bakalım, yanlış almış olmadık inşallah. Aynen, çift TP EP absorbe. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Zaten fasulye bol, hemen bunu bir 4'e basalım. Ardından takacağız. Bir kafalığımız bir de kostümlerimiz kalmıştı. Onları da hallederiz herhalde birazdan. Evet, aradığımız kafalık sonunda piyasaya düştü ve 1 won'dan atmışlar arkadaşlar. Şu şekilde çekelim. Bu arada 2 won gibi bir para birikti envanterimizde. Bu paranın kaynağı da bir tane antike yeşim üste gitmiştim. Bir de birkaç değersiz ürün satılmış. Hatta ninjamız tombala konusunda biraz daha <laughs> şanslı olabilir. Sadece ücretsiz olan haklarımızla bir tane toprak tılsımı elde ettik. Hiç zar falan da atmadık. Ork reisi işte örümcek falan gelmişti. Bunu da 5 efsun yaparım. Böyle değiştiririm işte falan. Bir şey gelirse de gösteririm herhalde sizlere. Bu arada kafalımız fazla yormadan artı 7'ye bastı. Normalde 6'da bırakacaktım.
6 çabuk olunca birkaç kez denedim. Dördüncüde sanırım artı 7 oldu. Az önce Porikli Reis'le bir Nemere turu yaptık arkadaşlar. Normalde hani sandık almayacaktım. Baktım almıyor diyor. Almazsan <laughs> çöpe gider falan dedi. Ben de son dakika aldım sandıkları. Çıkışta da verecektim, veremedim falan. Neyse açalım, inşallah kayda değer bir şeyler çıkar. Mavi boya 3-5 bir şey diyordu galiba. Titan dioksit değerli olarak çıkıyor diye biliyorum. Buz esansı, geçit biletleri. Titan dioksit istiyoruz hocam. Bundan güzel titan dioksit atar ama attın mı son sandıktan <laughs> adamsın vallahi, güzel oldu ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Az önce biraz dümenden bir farm yaptım. Sağa sola gittim işte. Büyülü ormana çıktım derken bir tane Prens 3 varmış büyülü orman için. Onu yaptım arkadaşlar. Şansımıza da bu arada Kore Level Lord'u gelmiş. Ondan az da yaparız. Bir tane <laughs> Kore Draconis geldi. Bundan hepsi çıkıyor arkadaşlar biliyorsunuz. Hadi açalım inşallah. <laughs> Yakut kategorisinde bir şey gelir diyecektim ama Kor Safirum geldi. İnşallah bundan hepsi safir gelir. Yani açtım şöyle. İlk önce şöyle işlenmemiş, yontulmuş.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Elimde boss keserken elde ettiğim bir tane Enigma perşömeni vardı arkadaşlar. Bu da nefrette diye nefrete doğru gidiyordum. Yani girişindeydim daha doğrusu. Zümrüt damarı buldum. Kazıyoruz bakalım, inşallah hemen kaybolmaz. Zümrüt damarımız yine tahmin ettiğimiz gibi erken kayboldu ama problem değil, 140 tane oldu. Biraz da bizim depoda vardı sanırım. 200'e tamamlar, yine şansımızı deneriz. Evet, an itibariyle Astum Reis'le Enigma girişine geldik arkadaşlar. İçeriye de attık kendimizi. Hızlısından başlayacağız ama bu sefer yanıma biraz rüzgarlı item aldım. Sanırım 56 rüzgarımız var. Şamanımız da burada. Başlat diyelim. Yine rüzgarlı slotlarla başlıyor zaten biliyorsunuz. Serisinden bir girelim bakalım. Astum Reis'le beraber inşallah ödüllü odayı bulabiliriz. Geldik şimdi <laughs> zurnanın zırt dediği yere. Doğru odayı bulursak buradan mutlu ayrılacağız.
Oo, çok kritik.
Sol taraftaki odayı seçiyorum. Ya ne diyor? Seyahat et diyelim. Galiba doğru odayı mı bulduk? Ne oldu abi?
Ne oluyor anasını satayım?
Biz normalde buradaki metinleri temizlediğimizde ödüllü odayı seçmemiz gerekiyordu. <laughs> Ne hikmetse abi gene şeye geldik. Gene aynı metinli odaya geldik. Aha, ödülü bulmuşuz. Enigma ödülü diyor.
Oğlum sakin ol lan.
Kes baba, kes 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 kes. Hemen şuradan özütten de basayım. Aa, odayı bulacağız.
Ne bekliyordun?
Gene ben bunu seçiyorum baba.
Vallahi bulduk. Ödüllü odayı bulduk. <laughs> Süper süper süper. İlk de zümrüt aldım. Abi ne bileyim. Zaten hissettim ben var ya bir şeyler olacağını. Güzel gidiyor. Zümrüt elma turmalin olmadı agam oraya. Süper gidiyoruz ya, elmaslar melmaslar. Abi bu oda güzel ya. Bayağı bir ürün düştü. Bunları satacağız. Gelir elde edeceğiz oradan. Gerçekten ihtiyacımız vardı buna. Cennet gözyaşı falan. 3 tane olmuş. Bir parti daha gelecek mi sandıklar? Geldi bile. Yapıştır oğlum kritik delicilerden falan. Kolye mi attı bir tane de. Şimdi bizim payımıza da burası düştü arkadaşlar. 2 safir 3 yakut. Turmalin muhtemelen para etmiyor. Onu atacağız gibi duruyor. 4 krana, 3 cennet, 1 elmas, 4 tane de zümrütümüz var. Zaten zümrütü de reise de aynı atmış yani benle beraber. Sadece o cenneti bir tane fazla aldı. İşte ben de grana ile yakutu birer tane fazla aldım. Bir ayar çektik yani anlayacağınız. Bunları da hızlısından pazara bir atalım. Bakalım sonra duruma göre ayar çekeceğiz artık. Şimdi eldeki toplam parayla 3 tane 50 hep aldım. Bir kostüm bir de kostüm başlığı alacağım ama fişe alır mıyım tam emin değilim yani. 20 şeytan getirme uğraşacağız, fişe para vereceğiz falan çok mantıklı gelmiyor. Zaten simya falan da aldım. Öncesinde birer haftalık bir kostümlere bakayım. Şimdi 70 ama 6 günlük 15 rüzgarlı bir kostüm buldum. Bunu direkt alalım. Bunun kafalıyla beraber alırsak 50 XP falan da veriyor olması lazım. 50 M'de yine kostümümüzün kafalığını buldum. Bu da 4 günlük falan yani. 4 güne de her türlü zaten hesabımız 105 olur diye umuyorum. Yani problemde yaşamayız gibi. Hala 2.5-10 paramız kaldı. Biraz altın sudak toparlayacağım. Bu app'lerle de arkadaşlar hem otomatik av hem de strateji alacağım. Onun dışında 3. elmiş vırt zırt onlara çok girmem. An itibariyle ormana girişimizi sağlayacağız. Efektler de açık değil mi? Bekçimizle <laughs> vedalaşıyoruz. Şöyle bir öl oğlum artık. Biz bunu yerde kesseydik daha iyi olacaktı. Miğfer attı. Alalım hemen. Ver miğferi de oğlum, yer yok herhalde. Neyse o kalsın abi. Abi şimdilik şöyle bir mevki buldum. Şu tecimi takayım. Bir de şu şekilde bir ayarlama yaptım. Şuraya bırakalım. Yani fena da bir slot yok gibi. Kaç vuruyoruz abi slotlara? 7K falan hasarımız var kritik deliciyle beraber. Bence bayağı iyi vuruyoruz. Bu arada 30 günlük bu kutu porkisini bu hesaba aktardım. Ya aslında nesneden bir haftalık o XP veren petlerden de alabilirdik ama bütçe kısıtlı maalesef ki. Slotları da bu şekilde eritiyoruz. Yani gayet de seri kestiğimizi söyleyebilirim ama koyduğumuz yani çarı bıraktığımız alan ne kadar mantıklı bir alan, orası tartışılır gibi duruyor arkadaşlar. Şundan da basayım bir. XP'miz ne durumda şimdi ona bakalım. 290 XP'ye çıkmışız. Size göstermediğim strateji falan aldım arkadaşlar. Rüzgar direncimiz de 97 olmuş. Daha da ne olsun yani. 40 da şeytanımız var. Bu 40 şeytan da küpeyle kalkandan geliyor. Onun dışında başka bir şeytan yok arkadaşlar. Uğraşmadım da yani. Zaten 60 levellik silah artı itemlerimiz falan fazlasıyla yeterli oluyor. Patır patır kesiyor zaten görüyorsunuz. Silahımızın da 3 gün 16 saati kalmış. 3 günde de yani çok rahat 105 oluruz gibi düşünüyorum.
Ama daha iyi bir alana bırakmayı deneyeceğim ya. Ben burayı beğenmedim. Şimdilik bu şekilde gösterdim zaten arkadaşlar. Sizlere bir alan bulayım ben. Bak şöyle imhacıların falan çıktığı bir yer buldum. Burada da epey bir slot var. Zaten rüzgarımız bol, ölmeyeceğiz. Bari güzel bir yerde takılalım gibi düşündüm açıkçası. Rüzgarın gücünü de sağladık bir şekilde. İyi gibiyiz bence arkadaşlar. İmhacı dahi eritiyor muyuz? İmhacının canı nerede? Aynen. İmhacıyı da ufak ufak eritiyor hesap. Çok da zorlamıyor. Aynen, öldü bile mesela. Arkadaşlar ben yine <laughs> döndüm dolaştım. Aynı eski mekanımıza geldim. Burası bana biraz daha mantıklı geliyor. Sebebi şu. Buradaki savaşçılarla rahiplerin vermiş olduğu XP aşağı yukarı aynı. Savaşçı sayısı rahip sayısına göre çok daha fazla ve çok da kolay ölüyorlar yani rahiplere göre. O yüzden de bu alanda takılmak daha mantıklı. Şimdilik burada takılacağız.
2 hours later.
Evet, aradan 1 saat geçti arkadaşlar. Tecimizin de 1 dakikası kalmış. 6 XP falan vardı sanırım. 20 XP'lere ulaşmışız. Saatte 15 XP falan geliyor. Yani fena sayılmaz. İyi gidiyoruz gibi yani. Çok da hani normalde bu arada biraz daha iyi bir XP bekliyordum açıkçası. Onu da söyleyeyim. Çünkü aklımda öyle kalmış ama bu şekilde bir XP geliyor. 290 XP fena sayılmaz bence. Yine de iyi geliyor. Hatta direkt bu videoyu da burada noktalayalım. Yani bir sonraki video 105 olmuş olurum. O şekilde kayda girerim. İnşallah bu 3 gün içerisinde de 105 oluruz. Fazla yormaz diye umuyorum. Çıkarken destek amaçlı like ve abonenizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.